Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şöyle göstereyim. Ee, hemen yanlışlıkla kendi kanalıma gidiyordum. Hemen şuradan. Eren Oyunda ile benim çoğu videomu çalan Eren Oyunda olan kuzenimin videolarını izleyeceğiz. İlk bunu açalım. Yanımda Nisa var. Evet. Doğan. Tamam, Portekizler. Messi. Ronaldo.
Ronaldo'nun
Türkiye nerede kardeşim? Türkiye nerede yani?
Türkiye
Cristiano Ronaldo. Tabi efendim. Hoş geldin Aleyna abla.
bu paylaşmışsın.
Evet.
Yok, kişinin ön.
Tamam işte. O kötü lan.
Vallahi.
Efe. Ya abi bu benim videom ya. elli tane benim, oha lan. Daha bitmedi. Lan abi bir insanı kim...
Bu kafanızı, bu da kulağınızı.
Bir dakika. Bekle. Yorumlara bakalım. Benim yorumum hala burada mı? Ben yaşıyorum yorumları değil tabii ki. Neyse.
Bu kafanızı.
Evet.
Dünyanın sonu geldi. Buzullar buzullar. Her yer oldu buz gibi.
Yarın sınav arkadaşlar. O sırada sınıfta
Dünyanın sonu geldi.
Aynen. Eren haydi diyorum yürü git. Ya bunu geçiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar
En se
Benim
linç yerim ama neyse. Linç yerim ama neyse. Bir de agalar sözü tutuyor. <laughs> Dur lan çocuk öldü. Çocuk öldü. Ya. Hiçbir şey olmadı. Abi adalet yok. Adalet yok. Adalet yok. elli tane aynı videodan yapmış ya.
ya bu ne?
Goat.
Bu.
Mor Icardi yapmış. Şimdi diyeceksiniz ki niye dislike attın? Tamam. Beşik, e, Beşiktaşlı olmama rağmen Galatasaray'a çok saygı duyarım. Onda şüphesizdir. Ama abi Allah için izleyin ya. Bu ne ya? Poster koymuş abi. Adamın yüzünü kapatıyor. Fotoğrafları çok kötü aga.
Fotoğraflar çok kötü. Bunu direkt geçiyorum. Çünkü adalet yok abi. Ben bir saat uğraştım ama ayarladım şey.
Benim kafanın içinden bir an evvel çık.
Arkadaşlar. Neyse boşverin.
Seni dava ederim.
Ablas.
Atınca, atınca, çalışacağım, çalışacağım, çabalayacağım.
Evet, bunları göstereyim. Bu. Bu da benim eski fotoğrafım. Los Tranet. Tran Ed. Evet. Yeah, Booker. Sakinleş. Biraz sakinleş. Hadi git. Sen bilemezsin. Tabii efendim.
Sen çevrim içi, ben.
İşte videolar var arkadaşlar. Bir de bir tane uzun videosunu seçeceğim. Onu izleyeceğiz. Benimle olan bir şey var mı? Ee, nasıl lan, bir tek bu ikisi mi var? Çok izlenenler. yirmi beş abonesi var. Ana! Ana! Sadece iki videosu var. İk, ikisi de Brawl Stars olmaz. Ya benden daha çok abonesi var ya. Abonelikten çekiyorum ben. Neyse. Evet. Bir de benim kanalıma bakalım. Ben tabii ki de çok emek veriyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir sürü video yapıyorum. Hatta Minecraft videom var. Arkadaşlar bir tane daha Minecraft videosu çekeceğim. Bir tane Minecraft videosu çekeceğim. Görüşürüz.